Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun, iyi olmaya çalışıyorum. Siz nasılsınız?
Ben de aynı. Bildiğin gibi. Biraz ara verdik güzel formata.
Evet, bir süredir yoktuk.
Evet, işte bir ayı geçti, biraz daha geçti. Hiç kolay değil yani insanların hayata geçişi. Bundan sonra da hani ülkede hiçbir şey eskisi gibi olmayacak gibi.
Umarım bu değişiklik iyi yönde olur da herkes için.
Şey olmuştu, bunu söylemek istiyorum. Yani yaşananın bir büyüklüğünü vurgulamak lazım. Ben birkaç yıl önce bir işte haber oldu, gündeme geldi. 99 depremi 12.000, 11.000, 12.000 kayıtlara geçen sanırım. Yaşam kaybı. Şok olmuştum. Yani 99'da ben 16 yaşındaydım. Her şeyi idrak edebilirsin. Ama insan işte kolay unutuyor ya da başka şeyleri çok önceliyor, onu bir şekilde silebiliyor ama 12.000 can kaybı inanılmaz gelmişti bana.
Evet.
20 yıldan fazla geçti. Şimdi kayıtlara geçen bilmiyorum en son herhalde 45.000 can kaybı.
Yani söylenildiği kadarıyla öyle.
Bilmiyorum hani benim bir şekilde kontrolümün altındaki bir yerde böyle bir şey olsa, bu kadar uzun sürede o trajedinin üstüne benzer ağırlıkta bir trajedi yaşansa. Yani örneğin kliniği düşünelim. Bayağı kötü hissederdim yani.
Evet, güzel bir şekilde somutlaştırdınız aslında.
Yöneticiler hiç bize hak vermiyor ama inanılmaz bir şey bu.
Belli ki sahiplenilmemiş bir bölge orası belki de yani.
Tamam. Yani işte en sahiplenilen İstanbul'un durumu da ortada. Dünyanın gelişmiş ülkelerinde, özellikle hani Avrupa'yı diyoruz ya, böyle bir tehdit olsaydı bence bambaşka hazırlanırlardı. Bunu biliyor olmak çok sıkıntılı. Buna imkanımız var bir de.
Evet.
Maddi imkanı vardı bu ülkenin. Yani bu afetin yaşanabileceğine dair bir senaryo, en azından bir tanecik sorumlu bir kişi bunu düşünüp hazırlanmasa mıydı keşke? Bu arada bu kadar büyük bir afette ya elbette ne kadar hazırlansan da bir koordinasyon sorunu yaşanacaktır. Ama o hazırlığın olmadığını şu an biliyoruz ya, biz de eminiz yani. Kimse de göğsünü gere gere biz çok iyi hazırlandık ve sorunlar oldu ama çok çok iyi sınav verdik diyemiyor. O zaman yani bir kişi bile neden birazcık daha fazla sorumluluk almıyor bilmiyorum. Benim aklım almıyor yani. Böyle bir şeye ihtiyacım varmış, iç dökmeye. Burası fırsat oldu.
Sizin de hocam bildiğim kadarıyla önceden planladığınız bir gezi vardı ve yaklaşıyor.
Evet. Onu konuşabiliriz istersen. Yaklaşık 1,5 ay sonra 20 Nisan'da bir tam güneş tutulması olacak ve ben de onu fotoğraflamak üzere orada bulunmak istiyorum. Güneş tutulmaları dünyanın her yerinden görülemiyor biliyorsun ve Tutulmanın tam olduğu noktada işte bir karadan geçmesi gerekiyor ki görebilesin, tam izleyebilesin ve o dar bir hat tabii ki.
Hı hı.
Bu tutulmada Avustralya'nın kuzeyindeki küçük bir noktayı böyle yalıyor, orayı kapsıyor. Doğu Timor'a doğru devam ediyor. Bir Avustralya gezisi kısacası beni bekliyor Nisan ayı için.
Ne zaman oluştu peki sizde bu merak?
Yani fotoğraf merakıyla birlikte bir astronomi merakım vardı ama sadece şey düzeyinde bir haber gördüğümde heyecanlandırıyor. Ya evet, bir teleskopla keşke ben gökyüzünü inceleyebilsem, gezegenleri takip etsem. O kadar. 2016 ben fotoğrafçı arkadaşım, hocam, dostum Kubilay Akdemir'le tanıştım. Kendisi güneş tutulmalarını dünyada nerede görülebiliyorsa fotoğraflıyor. Öyle bir projesi var, Tutulma Avcıları diye. Yıldızlara Safari diye de ayrı bir projesi vardı. Gözlem ve fotoğrafın birlikte olduğu, işte astronomi ve fotoğrafın, astrofotoğrafçılığın temelde konu alındığı çok güzel bir lokalizasyonda. İlk onun etkinliğine katıldığımda evet dedim, yani ben de bir güneş tutulması izlemeliyim. Fotoğraf var, zaten yeni başlamışım, heyecanlıyım. Gökyüzü gözlemi var, astronomi var, ikisi bir arada. Hemen görür görmez aramıştım. Daha bir tripodum bile yoktu. Dedim ne yapacağım? Yani gelebilirsiniz. Bir tripod alayım mı? İyi olur dediler. İşte şu tripod bakın.
Hadi ya.
Şu an bu çekimi yaptığımız tripod.
Bu gördü mü yani güneş tutulmalarını?
O ne gördü? O Katar'da bir güneş tutulması gördü.
Wow.
Aynen. Pandeminin tam başında Kubilay'la ve Tunç Tezel, Türkiye'nin önemli bence astrofotoğrafçılarından. Onunla birlikte Katar'da bulundum. Halkalı güneş tutulmasını orada gün doğumunda ay güneşin önemli bir kısmını kapatıp bir halka görüntüsü verecek şekilde izleme şansım oldu. Öyle bir gezi planladım. Tunç'un gideceğini biliyordum. Bir şekilde artık beraber bir plan yapmış olduk. Onun heyecanı var tabii.
Vallahi ben sizden daha çok heyecanlı gibiyim hocam. Dünyanın bir ucuna da gidiyorsunuz yani.
Evet.
Evet, umarım güzel geçer.
Heyecanlıyız.
Sizi böyle arkanızdan su dökerek yolladığımızı hayal ediyorum.
Şey de çok özellikli tabii. Tutulmada neyi çekebilirsin? Bir teleobjektifle güneşin en büyük halini ayın tam önüne geçtiğinde ayın etrafından güneşin ışıkları farklı görünebiliyor. Korona tabakası, onu çekebilirsin. Ama tam tutulma anında bambaşka şartlar oluşuyor. Tam gece şartları oluşmuş oluyor. O ana kadar da ancak bir filtreyle güneşi çekebilirsin. İşte o anda filtreyi hemen çıkarman lazım. Daha doğrusu çıkarmış olman lazım. Tüm ayarlarını baştan yapman lazım. Birkaç dakikan var. Her şey dört dörtlük olmalı. O nedenle bir an önce o şartları oluşturup denemeler yapmak istiyorum. Burada yardımını da bekliyorum açıkçası. O gün benzer kabaca tahmin ettiğim saatlerde kalkmak, tripodu ona göre kurmak, ona göre ayarlamak, onu deneyimlemek istiyorum. Hatta bunu da mümkünse birden fazla yapmak iyi olacaktır. Gittiğimde de tabii ki birkaç gün önce o noktada olacağız. O tutulmanın görüldüğü noktada. Orada da bu simülasyonu yapmak istiyorum.
Hocam kronometreyle sizi bekliyor olacağım.
Beraber yapalım o denemeleri gitmeden bence de. Bugünü tamamlayalım istersen.
Tamamdır.
Bunu konuşmak da iyi geldi.
Bir şekilde yine hayata devam edebilmek tekrar.
Evet.